Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. E, gündemimizde yirmi dokuz Kasım Pazar günü saat on dokuzda oynanacak olan Samsunspor, Tuzlaspor T F F birinci Ligi karşılaşması, on birinci hafta karşılaşması var. Bu son derece önemli bir karşılaşma arkadaşlar. Yani derler ki yani bizim, bizim gibi sunucular, işte sporla futbolla ilgilenen herkes ya bu maç çok önemli falan der. Hani bu böyledir hep. Ama bu, bu maç gerçekten önemli arkadaşlar. Belki sezonun kırılma maçı. Bunun da sebebini birazdan izah edeceğim size detaylı olarak. Yalnız e, açıklamalarıma başlamadan önce tabii ki sizden küçük bir ricam var. E, lütfen kanalımıza abone olun e, ve e, yani abone olmayı da şunun için istiyoruz. E, abone olduğunuz zaman e, yayınlarımızı, bundan sonraki yayınlarımızı da takip etme şansınız oluyor. İşte bildirimler geliyor vesaire. Onun için e, yardımcı olmanızı rica ediyorum. Hem bana yardımcı olun hem de e, siz de izlemek için, kaçırmamak için bu e, küçücük bir hamleyle hemen şu e, sağ alttaki abone ol tuşuna henüz basmadıysanız rica ediyoruz efendim. Evet, gündemimize gelelim. Samsunspor bu zorlu karşılaşmaya çıkarken sezon başından beri süregelen talihsizlikleri henüz yenememiş olarak e, oynayacak bu maçı da. E, Sayın Mustafa Aztopal'ın söylediği gibi kadroda bulunan yirmi yedi profesyonel futbolcudan on yedi tanesi şu ana kadar koronavirüs hastalığına yakalandı. Alınan bütün tedbirlere rağmen bu tam olarak kontrol edilemiyor. İşte bir hafta birisi iyileşiyor, sonra bir bakıyorsun iki kişi daha olmuş, onlar iyileşiyor, sonra bir başkası olmuş. Bu koronavirüs büyük bir illet olarak Samsunspor'un başında duruyor ama bunun haricinde bir de sakatlıklar ile başı belada takımın, e, Samsunspor'un. E, işte oyuncularımızdan e, birçokları sakatlandı, geri geldi falan filan ama en iyi, en büyük ümitler, ümit beslenen iki yabancı oyuncudan, e, iki yabancı oyuncu Boli ve Tomane henüz iyileşemediler. Üstüne üstlük Tomane'yi Tuzlaspor maçında acaba ilk on birde görebilir miyiz diye ümitliydik. İyileşiyor falan deniyordu fakat e, ne yazık ki sakatlığının nüksettiği ve muhtemelen hani tetkikler sonucu netleşecek ama e, bu biraz da uzayabileceği, hatta devre arasına kadar iyileşemeyebileceği söyleniyor Tomane'nin. Bu Samsunspor için çok büyük kayıp. Çünkü e, görüyorsunuz e, skor üretememek gibi bir problemimiz var. Gol atamıyoruz. E, çok kısır bir forvetimiz var. E, üretkenlik sorunu var forvette. iki üç oyuncunun üzerinde kalmış durumda gol yükü. Ne yazık ki e, Tomane'yi çok arıyoruz. Ona çok ihtiyacımız varken tekrar sakatlanması büyük bir talihsizlik. E, koronavirüsle ilgili de sıkıntılar devam ediyor. Bu, bu kez kadroda çok büyük sıkıntı yok aslında ama e, teknik kadroda ve yönetim kadrosunda problem var. Bu da moralleri bozuyor tabii. Ertuğrul Sağlam e, hocamız e, her ne kadar testi negatif çıksa da işte şeyi devam ediyor, izolasyonu devam ediyor ve e, takımın başında e, olamayacak e, Tuzlaspor karşılaşmasında. Yüksel Başkan da e, hasta. O da e, Hastalığı pek e, hani bu hastalığı biliyorsunuz kolay atlatanlar var. Bir de güç atlatanlar var. Yüksel Başkan biraz e, hastaneye de yatırıldı. E, İnşallah iyileşecek. E, sıkıntısı büyümeden e, tekrar e, aramıza dönecek. Onun için, onun sağlığı için duacıyız. Onu tabii Samsunspor taraftarları çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Ee, sakat oyuncular Giresunspor karşılaşması biliyorsunuz zor bir zeminde oynanmıştı. Sert bir maçta oldu. O e, zeminin azizliğine uğrayan bazı oyuncularımız e, sakatlandılar. İşte Caner e, sakat, sağ bekimiz. Ahmet Han e, sakat. E, notlarıma bir bakayım. Veli sakat. İşte bu önemli bir e, isim biliyorsunuz. E, direkt oynayan oyuncular bunlar. E, bu oyuncuların sakatlıkları sonrası tedavileri devam ediyor. E, alınan bilgilere göre çok büyük bir ihtimalle, yani belki maç saatinde bir daha bakılır ama büyük bir ihtimalle bu oyuncularımız ilk on birde oynayamayacaklar. Şimdi e, maça, yani konuşmamın başında bir şey söylemiştim. Kırılma maçı demiştim. Bu maç sezonun kırılma maçı. Neden böyle diyorum? E, sadece şunun için değil. İşte Tuzlaspor'u yendik. on yedi puandan yirmi puana çıktık hani inşallah. E işte güçlü rakiplerimizden bir tanesini e, altımıza aldık. İşte iyi bir galibiyet aldık. Bu kadar değil arkadaşlar. Sadece bu kadar ile olsa tamam, önemli maç deriz. Ama ben kırılma maçı ifadesini kullanıyorum. Çünkü e, bundan sonra devre arasına kadar oynayacağımız takımlardan dört tanesi e, tam da dişimize göre olan. Tabii yani oynamadan hiçbir maç kazanılmaz ama dişimize göre olan takımlar. Kim onlar? Balıkesirspor, Menemenspor, Boluspor ve Ankaraspor. Allah'tan bir aksilik olmazsa bu dört karşılaşmadan üçer puan ekleyin, on iki puan eder. yirmide Tuzla'yı yenersek otuz iki puana çıkarız. Geriye kalan iki tane maçımız var. Bursaspor ve Adanaspor. Bursa'yla dışarıda, Adana'yla içeride. Hadi ikisine birer puanın kazandık, kazanırsak süper ama diyelim ki yani işler yolunda gitmedi. İkisine birer puan yazdık. Sadece iki puan. Ne etti? otuz iki artı iki, otuz dört. on yedi maçta otuz dört puan. Maç başına iki puan olarak belirlediğimiz şampiyonluk limiti hedefine ulaşmamız demek. Yani bu karşılaşmayı kazandığımız takdirde devreyi otuz dört puanla muhtemelen lider ya da liderlik potasında tamamlayacağız demektir. Bu bizim moralimizi ne kadar yükselteceğini e, tabii ki bir kenara yazalım. Ha, beraberlik e, istemeyiz. Çok mu kötü sonuç? İyi sonuç değil. Tamam. Hani aynı Giresun deplasmanı gibi bir şey olur. Giresun deplasmanında nasıl e, hoşumuza gitmediyse, işte e, tıpkı Altınordu maçında nasıl berabere kaldık, tatsız tuzsuz oldu, hoşumuza gitmedi. Onun gibi bir şey durum olur beraberlik. Yani tatsız tuzsuz bir sonuç olur. Yenilgiyi ise düşünmek bile istemiyorum. Çünkü yenilgi halinde gerçekten takımdaki e, uyumakta olan sorunlar e, ne yazık ki tekrar e, alevlenebilir. Şimdi gelelim muhtemel on birimize. Kısıtlı bir kadroyla çıkıyoruz. Ben sakat oyuncuların muhtemelen oynamayacağını varsayarak e, size e, bir liste çıkartacağım.
E, kalede Nurullah'ı bekliyoruz tabii ki. Geri dörtlüde Erhan Kartal e, Caner'in yerine oynayacak sağ bekte. Sol bekte Keremcan Akyüz'ü bekliyoruz. E, stoperlerde Erkam Yalçın ikilisi herhalde oynar diye tahmin ediyorum ben. Veli'nin olmadığı ortamda. E, Ercan ve Yameyago'ya da fırsat doğar mı? E, belki maç içinde doğabilir ama ilk on birde ben Erkam Yalçın ikilisini bekliyorum. Orta sahada Ferhat Savicevic e, banko yazdım. Üçüncü oyuncu Gökhan mı olur, Kubilay mı olur? Bana göre e, hocaların tercihi bugüne kadarki gelişe göre bakıyorum. E, Gökhan'ı tercih edeceklerdir diye tahmin ediyorum. Kubilay'ı da hamle oyuncusu olarak alacaklardır ama bu e, kesin emin misin? Hayır, kesin emin değilim. Bir tercih meselesi, rakibi de analiz ederek bir karar verilecektir. Belki de Kubilay'la başlarlar. E, kanatlarda da klasik kanatlarımız bizim Burak Çalık, Guido Koçer olacaktır. E, bunların yerine kim girer oyuna? İşte e, Giassi, Jesse diyorlar ya, işte ben Giassi diyorum. E, o girebilir e, yabancı oyuncumuz. E, hani çok, çok verim alamadık ama e, inşallah bu maçta e, kendini gösterir. Sonradan oyuna girebileceğini düşünüyorum ben Jesse ya da Giassi neyse o, o oyuncumuzun. E, sürpriz Puluma olabilir. Puluma ilk maçlarda oynadı. Sonra işte şey koronaya yakalandı. Koronadan sonra da bir türlü form tutturamadı. İlk maçlarda da çok tat tuz vermemişti. Sürpriz olur. Yani belki de form tut, tuttu deyip bir deneyelim diyebilirler. Maç içinde de sonradan da oyuna girebilir. Bu benim için sürpriz olur. Yalnız onu söyleyeyim. Forvet'te ise Ahmet Han'ın da yokluğunda elimizdeki tek seçenek Nadir kaldı. Nadir Çiftçi ile oynayacağız. Şimdi Nadir'e yani ben de çok kızıyorum. E, fakat Nadir kariyerli bir oyuncu. Öyle boş bir oyuncu değil. Hem T F F birinci Lig'de hem de diğer e, liglerde, işte yurt dışında da e, kariyerli bir oyuncu. Fiziği yerinde, güçlü bir oyuncu. Ama yani Samsunspor'a geldiğinden beri bir türlü tat vermedi oynadığı oyunda. Çok gol kaçırdı. Ama pozisyona giriyor mu? Evet giriyor. Yani hiç pozisyona girmeyen de bir oyuncu değil. Ee, zor maçlarda dahi işte pozisyon bulabiliyor. Bazı maçlarda talihsizdi. İşte Altınordu falan, Eskişehirspor, bu maçlar benim hafızamda kalan maçlar. Atabilirdi, atamadı bir türlü. O şans faktörü de yanında değildi. İşte bazen direkler izin vermedi. Giresun maçında e, tutuk muydu yoksa çok mu tutukluydu? Hani onu da bilmiyorum nasıl yorumlayacağız. Ama etkili olamadı Giresun'a karşı. O yağmurlu havada, kötü zeminde. Aslında onun oynayabileceği bir e, maçtı. Yani o yere sağlam basan bir oyuncu, kondisyonlu, fizikli bir oyuncu. Yani o sahalarda başarılı olabilecek bir oyuncu ama Giresun maçında doğrusunu isterseniz ben de hiç beğenmedim. Ha e, Her oyuncunun bir çıkış maçı olabilir, vardır. Nadir çok da boş bir oyuncu değil. Geçmişi belli olan bir oyuncu. Öyle yani hemen bir kenara atılacak bir kariyeri yok Nadir Çiftçi'nin. Belki de o maç bu maçtır. Geçen sezon hatırlayın, Burak'ı devre arasında almıştık, Burak Çalık'ı. İlk karşılaşmalarda ya bunu nereden aldık, bunu bu buraya yatmaya gelmiş diyenler vardı. Fakat gitti Manisaspor maçında en kritik karşılaşmada Burak sahaya çıktı ve ta, e, puanları, üç puanı, en kritik üç puanı, hatta bana göre altı puanı aldı ve takımı şampiyonluğa taşıyan e, yolu açtı. İnşallah Nadir de e, kendisi üzeri, kendi üzerindeki baskıyı bu karşılaşmada atacak e, biçimde e, golleri bulur, golü veya golleri bulur. E, işte futbol böyle bir oyun. Skor varsa, sonuç varsa, gol varsa e, taraftar alkışlıyor. Bunlar olmadığı zaman alkışlamıyor. Bugüne kadar Nadir'e e, ben de dahil birçok e, taraftar çok ciddi tepkiler verdiler. Belki de Nadir bu tepkileri bu karşılaşmada atacağı sadece bir golle, galibiyeti getirecek bir tek golle tamamen silebilir. Futbolun e, işte güzel tarafı da bu. Başka oyuncular işte Oğuz ya da Rahman Buğra belki hani maç içerisinde forma bulabilir mi? Hakem maçın gelişimine göre teknik kadro bu oyunculara yer verebilir mi bilmiyorum. Gelelim konuk Tuzlaspor'a. Tuzlaspor dokuz karşılaşmada on sekiz puanla dördüncü sırada, sezona çok iyi başladılar. E, aslında bizim gibi geçen sezon e, alt ligden geldi onlar da. E, kadrolarına yaptığı takviyelere bakılırsa tamam, bu ligin oyuncularını aldılar. Ama öyle çok da iddialı gibi değillerdi. İşte bizim Taner Hoca e, var takımda. E, bizim e, Taner Taşkın Hoca geçen sezon bir, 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 yani bizi bir, bir süre çalıştırmıştı. İyi de bir hocadır. E, işte Samet Asatekin e, bizim eski oyuncumuz e, kadrolarında var. Tanıdık oyuncular diye söylüyorum bunları. Şimdi iyi başladı sezona. Çok iyi sonuçlar, çok flash sonuçlar aldı. Beklenmedik bir çıkış yaptı. Bana göre pandeminin de etkisi var. Yani e, pandemi, daha doğrusu şöyle, pandemiden e, etkilenmemesinin e, bu defa fizik kondisyon olarak e, Tuzlaspor'un önünde e, için faydası oldu. Diğer takımlar bu sorunları yaşarken Tuzlaspor böyle bir sorun yaşamadı. Dahası Tuzlaspor gibi takımlar, işte İstanbul'un ilçe takımlarının birçoğu taraftarı olmayan, işte Ümraniye Spor gibi, İstanbulspor gibi. Bunlar taraftarı yok bunların. Tamam, belli bir e, finansman bulmuşlar. O ligde İstanbul şartlarında e, kadro kurarak etkili takımlar olmayı başarmışlar. Ama Tuzlaspor e, da bunlardan biri olma yolunda. Çok, çok öyle şey bir ağım şahım bir taraftarı olan bir e, takım değil. E, sadece dengeli bir kadro kurdu. Dengeli bir teknik yapı kurdu. E, ve iyi başladılar sezona. E, pandemide e, özellikle deplasman karşılaşma, hatta iç saha maçlarında, şimdi Tuzla'da düşünsenize Tuzlaspor Samsunspor maçı olsa, Tuzlaspor Eskişehirspor maçı olsa e, konuk takımın taraftarı daha fazla olur.
E, bunlar e, seyircisiz olmanın hem içeride hem dışarıda avantajını da yaşadılar. E, çünkü seyircisiz maç oynamaya alışık e, bir camiadan söz ediyoruz. E, Tuzlaspor bu sayede iyi bir çıkış yaptı. E, fakat işte her takımın e, bir duraklama dönemi olabiliyor. E, sezon içinde T F F birinci Lig'de çok rastladığımız bir e, durum bu. Belki de öyle bir evreye girdiler. Umarım öyle bir evreye denk gelmiştir de biz de kolayca yenebiliriz onları. Son iki karşılaşmalarında Tuzlaspor'da bir düşüş var. Yani önce Ümraniye maçında, hani Ümraniye Spor öyle e, tamam biraz toparlar gibi oldu ama işte sezona iyi başlamayan takımlardan bir tanesiydi. Ümraniye Spor'la e, bir bir berabere kalarak başladı. Yani ilk şeyi tökezlemeleri başladı. üç puan yazı, herhalde kendi hanelerine üç puan yazdıkları bir karşılaşmada e, puan kaybına uğradılar. Sonra da e, geçen hafta bir şok yenilgi aldılar. Bandırma Spor'dan altı tane gol yediler. Evet, Bandırma Spor kötü takım değil. İşte maç içinde e, işte A. Osman kırmızı kart gördü. Onun da e, işte on kişi kalmalarının da etkisi var. İşte belki de kendilerine güvendiler, e, bir açılalım dediler, biz on kişi de olsa bir sonuç alırız diye düşündüler. Ama düşündükleri gibi gitmedi ve bir kaza yaptılar. altı tane birden gol yediler. Biz de İstanbulspor'dan dört yemiştik. Bunları e, futbolda var böyle şeyler. E, ben bunu şey görmüyorum. E, ne diyelim, bir e, iş kazası bu e, Tuzla Spor'un. Yoksa Tuzlaspor işte geç, Bandırma'dan altı yediğine göre Samsun'dan da beş yer altı yer. Ben böyle bir beklentim yok, açık konuşayım. Yani Tuzlaspor e, dirençli bir takım göreceğiz. Biz dirençli bir Tuzlaspor göreceğiz. E, maça iyi konsantre olmuş olacaklar. Çünkü Samsunspor maçları her e, takım için, T F F birinci Lig'deki her takımın her futbolcusu için e, nasıl bir maçtır? E, kendilerini gösterme maçıdır. E, bir prim yapma maçıdır. E, işte iyi oyna, oynayalım. Bütün gözler bizim üzerimizde olduğu bir karşılaşma, iyi oynayalım. Seneye Samsunspor olmadı Altay neyse, ligin e, finansman Bursaspor neyse birisi beni transfer etsin diye e, kendini göstereceği maçlardır. Bu futbolcular özel konsantre oluyorlar. Ben e, bu Tuzla Spor'un e, kolay papuç bırakmayacağını e, düşünerek e, bu yayını yapıyorum. Bunu bilesiniz. E, gelelim e, muhtemel kadroya. E, kalede Haydar, e, tecrübeli kaleci Haydar oynayacak. Haydar e, Samsunspor'dan çok gol yemesiyle meşhur bir kaleci. Gittiği her takımda Samsunspor ona üçer dörder atmış hep. İnşallah e, Tuzla'da da aynı şeyi görürüz. E, rahatça Haydar'a o alışageldiğimiz golleri atarız diye küçük bir espri de yapalım. E, geri dörtlüde Erdem, Yahu, Tarık, Ferhat dörtlüsü muhtemel dörtlü. Merkezi orta sahada Sekbefya, Cayic ve Vedat e, muhtemelen oynayacak. Kanatlarda Puçko ve e, Ahmet. E, ileride ise e, Turam'ı bekliyoruz. Turam bayağı iyi bir futbolcu. E, hamle oyuncular olarak da Samet, Özgürcan, Onat e, olabilir. A. Osman e, herhalde kırmızı kart e, görmüştü. O yüzden muhtemelen yani tabii oynamayacak yani e, şey cezası nedeniyle. Evet, e, hakem Ümit Öztürk Denizli e, bölgesinden, onu da söyleyelim ve e, yayınımızı burada toparlayalım artık. E, Kritik bir maç. E, yarım sıfır olsun, bizim olsun. Ben beş gol, altı gol bilmem geçen hafta yedikleri gibi öyle bir şey. Ha, olsa iyi mi, kötü mü olur? Yani tabii ki moral buluruz. Bol gollü ve farklı bir galibiyet bize çok şey getirir. Ama yani inanın kırıl-, kırılma maçı diye söyledim. Yarım sıfır olsun, bizim olsun. altı puanlık maçtır. Tuzlaspor'u altımıza alırız. Yetmez. Yayında da ifade ettim. Ee, bize belki de e, ilk devrede liderlik e, şansını sağlayacak. Sezon, sezon sonunda da şampiyonluk yolunu açacak kadar önemli bir kırılma maçı oynuyoruz. İnşallah bu kırılma maçında bir kazaya uğramayız. E, kıran taraf biz oluruz. Tuzlaspor'u kırarız ve üç altın puanı, hatta belki onlardan, e, onların da kaybedeceği puanla birlikte altı puanlık bir maç demiştim. E, bu kadar kritik bir karşılaşma. Bu maçtan e, maç sonrası Mehmet Yılmaz'la e, program yapacağız. İnşallah keyifli bir program yaparız. Son haftalarda o keyifli programları yapamadık. Bu e, duygu ve düşüncelerle e, sizleri e, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ve tabii ki kapatırken e, hem takımımıza başarılar diliyorum hem de sizlerden abone olma konusundaki ricamı tekrar ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.